Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Citroën C3. Aracın yeni kasası. Araçla ilgili size bir iki bilgi aktarmak isterim. Vitesle başlayalım. Manuele dönebilen bir vites aksanım var. Biraz diğer otomatiklerden farklı. Vitesi sağ tarafa alıp park ve geri vites ve drive'a getiriyorsunuz. Tekrar buradan öne aldığınızda direkt park konumuna geçiyor. Hafif bir Mercedes tarzı var. Önünüzde gördüğünüz gibi bir ekran var. Bu ekranda araçla ilgili tüm bilgileri ve tüm aksiyonları yapabileceğiniz bir ekran. En üst tarafta müzik, navigasyon, klima tuşu, telefon, araçla ilgili bilgiler ve gördüğünüz gibi buraya bir resim ekleyip ona göre ekranı kişiselleştirebiliyorsunuz. Aracın direksiyonu spor bir şekilde olup üstlerinde telefona cevap verme, ses açıp kapama, ayrıyetten cruise kontrol de var. Aracın göğsüne baktığımızda burada bir ahşap detay kullanılmış. Ama torpidosu ve diğer aksamlarda kullanılan malzemeler gördüğünüz gibi, sesten anladığınız gibi deri değil, farklı bir plastik madde kullanılmış. Arabanın içi yapısı olarak fena değil, genişlik olarak. Gördüğünüz gibi ön tarafta panelde iki tane analog panel görüldüğü gibi orta tarafta bir dijital ekran sizi karşılıyor ve bununla beraber buradaki tuşla beraber arabanın içerisinin, arabanın tüm fonksiyonlarına ulaşabiliyorsunuz. Orta sınıf bir ailenin kullanabileceği az yakan araçlardan bir tanesi. Herkese sevgiler, saygılar.